Peki hocam şimdi birçoğumuzun on altı yaşında kızı var ekran başında veya on altı olacak. Ee, bu ne yapmamız lazım? Yani bu kızlar e, kaçmamaları için hani ne yapalım?
Bir kere şimdi şöyle, yani
Nasıl ikna edeceğiz kızlarımızı?
bizim kanunda on sekiz yaşından önceki herkes çocuk olarak gözüküyor.
Evet.
Ve ona tabi. Ve çocuk hakları var.
Evet.
Tabii diğer taraftan da tabii biz Akdeniz iklimine bağlı bir ülkeyiz ve bizim genç kızlarımız hakikaten çok erken yaşta gelişiyor ve bu buna bağlı olarak hakikaten görüyoruz hem fiziksel anlamda, hatta okullarda dahi bakın, yani kızlarla erkekler arasında çok büyük fark var şu anda.
Gelişiyorlar. Hı. Evet.
Yani burada bence tekrar bu işin gözden geçirilmesinde fayda var. Bu tartışılıyor zaten. Yani bir de sosyal medya, bu akıllı cep telefonlarıyla yani kız çocukları her şeye hakim.
Evet.
Yani bırakın şeyi, yani kaçma kaçırılma hadisesini neredeyse yani çocuk yapıp aileye bakacak düzeye geliyor ki o, o erginliğe de gelmiş durumda. Çok çabuk oluyor. Yani teşvik de ediliyor, meraktan da oluyor. Tabii bu çok ciddi bir konu. Yani bence Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı bu konuda bence bir sosyal çalışma yapmasında fayda var.
Biz, evet.
Çünkü e, Türkiye'deki bakıyoruz kadınların neredeyse üçte biri on sekiz yaş önce evlenmeye kalkıyor yani. Bu, bu, bu ciddi bir rakam.
Doğru. Biz on sekiz yaşından küçükleri çocuk olarak bakıyoruz.
Evet.
Acaba çocuk değil mi yoksa on sekiz yaşından küçükler?
Bakın erkekler için bu söz konusu değil. Yani mesela şurada on dokuz yaşındaki çocuk neredeyse yani bakın e, Sevcan'dan daha şey çocuk duruyor.
Evet. Duruyor. Evet. Daha genç duruyor. Evet, neredeyse.
Yani erkeklerin yaşı belki yükseltilebilir, çocukların yaşı indirilebilir.
Evlilikle ilgili mi?
Evlilikle ilgili tartışmayı açmak lazım tabii. Ben buradan söylemem şey değil ama tabii ki nihai olan,
Hı hı. Yani tabii kız için bilemeyeceğim ama erkek için gerçekten on dokuz yaş küçük bir yaş evlenmek için bence. Şimdi okulu bitecek, işini eline alacak, bir üç sene işini oturtacak, kendi ayaklarında durmaya başlayacak derken yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş oluyor en az yaş.
şimdi bir de şöyle bir şey var. Yani anne babalar şu kaygıya düşüyor. Yani bu akıllı telefonlar ve bu sosyal medya ile beraber e, çocukların da tabii karşı cinse karşı ilgileri artıyor.
Hı hı. Evet.
Cinsellik anlamında. Tabii burada da zina yapma kaygısı, böyle bir acaba kayar mı, böyle bir şey olur mu, zorlanır mı gibi böyle bir ciddi bir kaygı var anne babalarda.
Hı hı. Evet.
Onun için erken yaşta evlilikler, erken yaşta nişanlanmalar, bu tür şeyler de rağbet görüyor belli kesimde. Yani Türkiye'nin hakikaten ihmal edilemeyen bir, bu, bu kesim böyle düşünüyor.
Evet.
Tabii bu konu bence tartışmaya açılabilir. Yani neden? Çünkü
Çocuklar hiç kaçmadan on altı yaşında biz istediğini hemen verip evlendirsek mi acaba?
değil ama yani başka bir şey bulunmak lazım.
Değil mi?
Bakın bu konu gelişmiş ülkelerde de var.
Evet.
Mesela bakıyorsunuz birçok gelişmiş ülkelerde de var. Ama orada on sekiz yaşında devlet koruma altına aldığı için maaş veriyor, okul, okul için teşvik ediyor. Bizim ülkemizde tabii çok fazla ekonomik destek sağlayamadığımızdan dolayı bu tür durumlarla karşılaşıyoruz.
Evet. Size ulaş.